Ve günün en can sıkıcı başlığı Kocaeli'de özel bir hastanede görev yapan Doktor Uğur Tolun. Çarşamba günü tek başına Kartepe'ye gezmeye gitmiş. O günden sonra da kendinden haber alınamamıştı. Acı haber bugün geldi ne yazık ki. Kartepe'de aranan doktor yaşadığı sitenin sadece 150 metre ilerisinde kullanılmayan tren yolunun altından geçen menfezde aracın içinde ölü bulundu.
Yakınları dört gözle güzel haber bekliyordu.
Uğur abi çok sevdiğimiz bir doktor arkadaşımız. Umarım bir an önce aramıza döner.
Ama ne yazık ki acı gerçek ortaya çıktı. Kayıp doktor evinin sadece 150 metre uzağında ölü olarak bulundu. 51 yaşındaki doktor Uğur Tolun Kocaeli'de özel bir hastanede çalışıyordu. Çarşamba günü Kartepe'ye gezmeye gitmiş ama bir daha kendisinden haber alınamamıştı. Kayıp doktor son olarak bir markette görülmüştü. Yüzlerce kişilik ekip doktoru bulmak için seferber oldu.
Devam et oğlum. Devam et. Ara.
Bütün de durumları değerlendiriyoruz. Dağ yollarını, girebileceği her yeri karış karış arıyoruz.
Arama çalışmalarının 5. gününde ise acı haber geldi. Kartepe'de aranan doktor evinin hemen yanındaki kullanılmayan tren yolunun altındaki menfezde aracının içinde bulundu. Haberi alan yakınları ise gözyaşlarına boğuldu. Doktorun ölüm sebebi adli tıp raporunun ardından ortaya çıkacak.